Kartal, ne yaptın senin arabayı?
Vallahi birader taktım borbetleri. LPG'yi de taktım, çok yakıyor. Bastım yere. 3 santim kestirdim hemen orada bizim sanayide. 3 santim ha, daha fazla değil.
Tamam.
Arkaya bir egzoz, abart egzoz. Bam bam böyle. TS 2000'leri dizdim, Pioneer'ları.
Tamam.
Ama 10 numara olmamış mı ya?
Bakayım. Aman tanrım.
Bir egzoz patlatıyorum, elektrikli diye çok patlamıyor. Çarpıyor böyle, anladın mı? Tızıt yapıyor. Böyle tızıt yapıyor, geçiyor böyle. Sinek avlıyorum. Bu kadar. Bizde bu işler böyle.
Big way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream may coming through. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never leave. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over?
Evet, Fisker Karma. Böyle önüne geçiyorum arabanın. Meydanı size bırakayım daha doğrusu. Fisker Karma Amerika'da Kaliforniya Otomobil Fuarı'nda tanıtılıyor. Adı sahibinin soyadı aslında, böyle birazcık karışık bir cümle oldu. Henry Fisker adında bir tasarımcı tarafından tasarlanıyor. Aynı zamanda firmanın da sahibi. Henry Fisker kimdir? Henry Fisker BMW ve Porsche'un eski tasarımcısı. Kendi markasını kuruyor ve 2013 yılında fosil yakıtlı otomobillerle elektrikli motorlu otomobillerin birleşimi dediğimiz hibrit motorlu bu aracı yaratıyor. İsterseniz beni daha fazla görmeyin. Arabanın etrafında dolaşırken ben de size birazcık arabadan bahsedeyim.
Aslında supersport otomobiller arasında hissedilir derecede acayip bir boyut farkı yaratıyor. Çünkü genellikle supersport otomobiller bu boyutlarda olmazlar. Ağırlık olarak da 2.5 ton, 2500 kiloya yakın bir ağırlığı var. 22 inç jantları var. Gerçekten acayip bir otomobil. Arka kısmında 150'şer kV'lık 2 adet elektrikli motor bulunuyor. Ön tarafta da 2.0 litre GM imzalı, General Motor imzalı bir motoru bulunuyor. Bu motor şaka gibi gelecek size, Ecotec. Motor aslında Opel'lerden bildiğimiz bir motor. Aynı motor Camaro'larda da kullanılıyor. Peki nasıl bir güç üretiyor bize? Ne veriyor? Bu araç 403 beygir 1330 Nm tork veriyor bize. Ve acayip acayip özellikleri var. Dışarısında da baktığınız zaman gerçekten hiçbir otomobile benzemiyor. Yolda bir otomobil gördüğünüz zaman evet bu lüks bir marka, bu bir supersport otomobil diyorsunuz. Ancak bunu gördüğünüz zaman şaşırıp kalıyorsunuz. Çünkü Ferrari'ye benzemiyor, Porsche'a benzemiyor, Lamborghini'ye benzemiyor. Tamamen kendine özgün bir tasarımı var. Sadece tasarımı değil, teknolojisi de kendine özgün bir teknoloji. İçerisi çok başka. Kapıyı açma tuşundan tutun. Tuşu diyorum çünkü kapı kolunu ben biraz evvel bulamadım. Kapı da kilitliymiş. Open'a basıyorum basıyorum. Bir türlü kapıyı açıp arabadan çıkamadım. İçerisinde vitesler tuşlu. Direksiyonun arkasında iki tane pedal shift var. Bunlardan birisinde Hill yazıyor. Bir tanesinde de Sport yazıyor. Normal şartlarda ben onu artı eksi olarak düşünürdüm. Ancak bunlardan Sport olanı aldığınız zaman araba bir başkalaşıyor. Hill modunda da adından anlaşılacağı gibi yokuş tepe. Hani bu arazi araçlarında yokuş inerken hill modu veya bir yokuş iniş tuşu vardır. Basarsınız yavaş yavaş iner. Ona benzer bir fren sistemi ve bununla fren yaptığınız zaman araç jeneratörünü çalıştırıyor ve elektrik depolamaya başlıyor. Tamam, şimdiye kadar anlattıklarım standart bir elektrikli veya hibrit otomobilin benzer özelliklerine yakın şeyler. Ancak bu araçta çok farklı bir şey var. Şimdi size tavanı göstereceğim. Bu araçta güneş enerjisi ile elektrik depolama yapabiliyorsunuz. Sanırım bu ilk ve son örneği. Bilmiyorum, belki başka otomobillerde de kullanılmıştır ancak bu araç hem fren disklerinden hem motorun içerisindeki jeneratörden sürekli elektrik üretiyor ve hibrit modeller arasında yılına baktığınız zaman en uzun menzile sahip araçlardan biri. İlk çalıştırdığınız zaman elektrikli motor çalışıyor ve motorun çalıştığını anlamıyorsunuz kesinlikle.
İlk kalkarken de böyle bir Tesla sesi gibi bir elektrik sesi duyuyorsunuz. Ardından gürül gürül motor çalışmaya başlıyor. Ancak çok performanslı olduğunu söyleyemem çünkü sıfırdan 100'e hızlanması 6.7 saniye civarında. Şimdi sport dediğimiz, süper sport dediğimiz bir otomobilden insan çok daha hızlı, çok daha kısa süreler beklese de araç hem ağırlığından ötürü hem de o dönemki üretiliş amacı olan fosil yakıtlar ve elektrikli motorların birleşiminden doğaya katkı sağlayacak bir araç oluşturma amacı güttüğü için performans bu araçta birazcık geri planda kalmış. Performans geri planda kalmış diyorum ancak tabii ki de ölü Kaan'ı gibi, at arabası gibi bir araba değil. Yola çıktığınızda ilk başta tepkileri çok hızlı olmasa da gerçekten otobanda bastığınız zaman gidiyor. İçerisi daha önce gördüğüm, daha önce kullandığım hiçbir otomobile benzemiyor. Aralara serpiştireceğim görüntüleri. Birazdan da yola çıkalım, biraz da yolda konuşalım. Evet millet, attık kendimizi yola. Şu an İstanbul'un kuzeyinden İstanbul'un güneyine doğru devam ediyoruz. Anadolu yakasındayım. Şile tarafından Maltepe sahile doğru gidiyorum. Jaguarcı arkadaşlarımızla buluşacağız. Biraz da geç kaldım ama umarım şu an olduğu gibi akar yol. Evet, arabayla ilgili sürüş izlenimlerimden bahsedeceğim. Dışarısıyla ilgili az çok konuştuk. Araçta CVT şanzıman var. CVT şanzıman dediğimiz, aslında Türkçe'de kodladığımızda CVT dediğimiz şanzıman türü. Şu an oldukça gürültüsünü duyuyorsunuzdur. Yokuş çıkıyoruz. CVT şanzımanlar birazcık yokuşta böyle bağırır. Honda'lardan bilirsiniz belki. Aracın zaten performansını törpüleyen yegane şey bence CVT şanzıman, çünkü kalkışlarda filan elektrikli motorun desteğiyle de acayip şekilde seri olarak hareket ediyor. Şimdi gösterge panelinden başlayayım. Gösterge paneli tamamıyla elektrikli bir gösterge paneli. Ve şu an devir saati yok karşımda. İşin açıkçası yol bilgisayarını aradım. Sileceğin üzerindeki tuşa bastım. Olmadı. Sinyal koluna baktım. Olmadı. Yol bilgisayarını bulamadım. Araçtan içerisinden hemen hızlıca bahsedecek olursam elinizle dokunabileceğiniz her yer kumaş ve süet. Özellikle göğüslüğün üst tarafı, kapı üstleri, Bu koltuklar lacivert ve gri süet olarak tasarlanmış. Aynı şekilde direksiyon simidi de öyle. Ancak neredeyse 8 yaşında bir otomobile göre hiçbir yıpranma yok. Şu kısımlar ve şu alt kısımlar kumaş ama böyle nasıl bir kumaş biliyor musunuz? Çok lüks bir markanın pantolonunu düşünün, kumaş pantolonunu. Onun gibi bir kumaş. Güzel gözenekleri var. Gayet hoş. Dokunmatik bir ekranımız var. Çerçevesiz bir ekran. Bu kumaşın içerisine gömme gibi sanki. Çok değişik bir arayüzü var. Bilgisayar oyunu gibi. Ben birazcık zorlandım açıkçası. Ama tabii ki kullananlar alışacaktır. Yani klimanın kademesini düşürmek istedim rüzgar sesi gelmesin diye. Onu bayağı bir aradım. Küçücük bir pervane işareti koymuşlar. Ona tıkladıktan sonra ancak keşfedebildim onu. Burada ayna ayarlarımız var. Aynalar katlanır değil. Ayna ayarlarımız aynı Fiat Ducato'ların, Fiat Doblo'ların o ayna ayar tuşu. Birebir aynı. Aracın direksiyonunda da bilmiyorum kameradan gözüküyor mu? Şöyle şurada sağ tarafta hız sabitleyici, sol tarafta da hemen radyonun ses kısma ve açma tuşları var. Bunlar birebir Opel Astra ve Insignia'nın ses açma tuşları ve yol bilgisayarı tuşları, daha doğrusu hız sabitleyici tuşları. Araç General Motors'un, General Motors dediğimiz GM'in önderliğinde yapılmış bir araç. Ne kadar araç sahibi, araç tasarımcısı kendi adını vermiş olsa da bir Amerikan esintisi var. Zaten Amerikan aracı. Bunda da Amerikan aracında da bir GM parmağı olmazsa olmaz biliyorsunuz. Opel'de bir GM ürünü olduğu için onun malzemelerini kullanmışlar ki zaten motor da Opel'in Ecotec motoru. Oradan da anlayabiliriz. Evet, araç kullanırken İstanbul'da ilk defa keyif alıyorum çünkü gören herkes yol veriyor. Çok acayip. Buna alışamadım. Çünkü İstanbul'da biliyorsunuz normalde yolu vermezler, siz alırsınız. Ama bu arabayı gören herkes yol veriyor. Ya bu ne kardeşim, bir önümden gitsin de bir bakayım diye yol veriyor. Ya da aman abi benden uzak dur, sen önümde git, ben uzaklaşayım, ne olur ne olmaz, pahalı bir araba bu diye de yol veriyor olabilirler. Bu aracın şu an fiyatı ne kadar, fiyat ortalaması veremiyorum çünkü Türkiye'de bildiğim kadarıyla bir tane var, o da bu. Belki bir ikincisi vardır. Toplamda üretim adeti dünyada 2450 adet olarak yazmışlar internete, ben de internetin yalancısıyım. Aracın oturma pozisyonu birazcık düşük. Ben koltuğu olabildiğince yukarı kaldırdım çünkü malum İstanbul trafiğinde sağımı solumu görmem lazım. Yabancı bir araç, çok uzun bir araç. Yani süper spor segmentinde biraz önce giriş kısmında bahsettiğim gibi bu boyutlarda bir araç gerçekten Zor ve burnu, kaputu sanki direkt kucağınızda gibi ve çok yukarıda. Çok yukarıya konumlamışlar. Aracı referans alırken sağa sola dönüşlerde veya şerit ortalarken veya bir sokak arasına giderken çamurluk çıkıntısı o kadar yüksek ki tekerlek yuvası. Oraları sağı ve solu o köşeleri görerek aynı şekilde arkada da aynaya baktığınız zaman arka çamurlukların şişkinliğinden aracı referans alabiliyorsunuz, ortalayabiliyorsunuz. Şu an mesela bastım, elektrikli motor çalıştı, arabayı ittirdi, ardından hemen benzinli motor devreye girdi. İlk kalkışlarda, arabayı ilk çalıştırdığınızda veya kısa mesafe sıkışık trafikte hareket ederken benzinli motorun sesini kesinlikle duymuyorsunuz çünkü çalışmıyor. Her an çalışmaya ve emir komutaya hazır şekilde bekliyor. Elektrikli motoru aracı yeterince götürebiliyor. Hibrit bir araçtan beklenmeyecek bir menzili var. Ve araç her şeyden elektrik depolayabiliyor. Yani frene bastığınızda frenden yokuş inerken bu hill tuşuna, daha doğrusu direksiyonun arkasındaki pedal shift'e basarsanız bunun sayesinde aldığı sürtünme enerjisinden araç elektrik depoluyor. Güneşteyken, hava sıcakken, daha doğrusu yukarıda güneş varken tavanın üzerindeki güneş panelleri sayesinde elektrik depoluyor. Jeneratörü var motorunda, onun dönüşünden elektrik depoluyor ve bunu sizin kullanımınıza sunuyor. Olabildiğince sizi elektrik motordan mahrum bırakmayacak şekilde tasarlanmış. Gerçekten güzel. Yakıt tüketimine gelelim. 2,5 ton, 5 metrelik bir supersport, 403 beygir, 1330 Nm tork. Böyle bir otomobil ne kadar yakar sizce? 10, 15, 20 litre. Litre bazında söyleyelim, fiyatlar her gün değişiyor. Bu araç 5 litre civarında bir yakıt ortalamasıyla sizi seyahat ettiriyor. Şaka gibi. Yani bir Renault Clio 1.5 DCI gibi bir yakıt tüketimine sahip. Bu da gerçekten şaşırtıcı. Bu arada ben hala yol bilgisayarını bulamadım. Bilen varsa yazsın. İnternetten bakacağım ben de zaten. Ama her yere baktım, tuş yok. Göstergede sadece range var. Kaç kilometrede olduğunu göremedim arabanın. Bastım, silecek suyu çıktı, silecek çıktı. Bu tarafta tuş yok. Direksiyonun alt taraflarında tuş yok. Bilmiyorum, belki de bu panelden kontrol ediliyor. Durunca onu da birazcık kurcalayacağım.
Aracın direksiyon tepkileri çok acayip. Yani sanki altınızdan kayıp gidecekmiş gibi bir his veriyor. Ama bir yandan da 90'ların ilk hidrolik direksiyonları gibi böyle o kadar tepkili, o kadar direkt olaya müdahale ediyor ki şaşırdım. Belki de elektriklidir, belki de hidroliktir. Bilmiyorum. Herhangi bir bilgi bulamadım. Böyle bir aracı çekmek de gerçekten zor. Şu an sizlere herhangi bir sokaktaki otomobili detaylı şekilde anlatabilirim. Bilmediğim yerlerde kopya çekebilirim. İnternetten detaylı bilgiler okuyabilirim. Başkasının çekmiş olduğu videoları izleyebilirim. Ancak bu araç hakkında ben ne yazık ki şanından, şöhretinden, ününden başka bir bilgi bulamadım. Evet sevgili dostlar, bu testi yavaş yavaş bitiriyoruz. Bu araç hakkında size çok daha fazla bilgiler vermek isterdim. Çok daha detaylı anlatmak isterdim. Ancak bulabildiğim bilgiler, görebildiğim özellikler neyse size onlardan bahsedebildim sadece. Çünkü çok spontane gelişti, planlı bir çekim değildi bu çekim. Ancak yine de Türkiye'de ilk olan bir video yapmış olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak amacıyla abone olmanızı, beğenmenizi ve paylaşmanızı rica ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve beni İstanbul trafiğiyle ve bir Fisker'le baş başa bırakın. Görüşmek dileğiyle.